Arkadaşlar sanayi inkılabı nedir? Şimdi sanayi inkılabı coğrafi keşiflerle birlikte sömürgeleştirilen yerlerde oradaki milletin elindeki altının, kömürün, paranın hepsinin üstüne çöküyorlar arkadaşlar ve Avrupa'ya bol ve ucuz ham madde getiriliyor. Yeni keşfedilen bölgelerden getirilen köleler sayesinde de iş gücü oluşuyor. Tabi bu gelişmeler haricinde aydınlanma çağında yaşanan bilimsel gelişmeler teknolojiye dönüşünce sanayi inkılabı başlıyor. James Watt tarafından buhar gücü, buhar makinesi keşfediliyor. Arkadaşlar tabi buhar gücünün keşfedilmesinden sonra da insan ve hayvan gücünden makine gücüne geçiş yapılıyor. Bu da neyi başlatıyor? Sanayi inkılabını başlatıyor. Tabi James Watt'tan önce Denis Papin diye bir adam düdüklü tencereyi bulunuyor. Atıyor içine buhar gücü patatesi 2 dakikada pişiriyor. Hocam konuyla alakası var mı? Yok. Neye bağlayacağım? Buhar gücüne. James Watt da diyor ki sen bunu o zaman buhar bir güç. Ben bunun makinesini yapayım. Makinesini yapınca ne bulunuyor arkadaşlar? Ne başlıyor? Sanayi inkılabı başlıyor. Evet, 18 ve 19. yüzyıllarda etkili oluyor sanayi inkılabı. İlk olarak İngiltere'de başlıyor. Daha sonra bütün Avrupa'ya yayılıyor. İlk olarak Manchester şehrinde ve dokumacılık alanında başlıyor arkadaşlar. Yani buhar gücünün keşfi, aydınlanma çağındaki buluşlar, buhar makinesinin bulunması, Avrupa'dan coğrafi keşiflerle birlikte bol miktarda ucuz iş gücü ve ham maddenin getirilmesi sanayi inkılabının nedenleridir. Sanayi inkılabının sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar çevre sorunları artmaya başladı. Çünkü yakıt yakıyorsun. Ne yakıyorsun arkadaşlar? Kömür yakıyorsun. Hava kirliliği arttı. Köylerden kentlere doğru göçler artınca çevre kirliliği de artıyor. Bunu da söylemiş olduk. Ki köylerden kentlere doğru göçlerin artması kültürel sorunları da ortaya çıkıyor. Kültürel çatışmaları. Buharlı gemiler ve lokomotifler yapılınca ulaşım gelişiyor. Fabrika sayısı artıyor ve seri üretim başlıyor. Ham madde ve pazar sorunu ortaya çıkıyor. Büyük fabrikalar arkadaşlar kuruluyor. İşçi sınıfı ortaya çıkıyor. Çocuklar işçi olarak çalıştırıldığı için işçi hakları, sendikalaşma, grev gibi kavramlar ortaya çıkıyor. Tabii petrol ve kömür gibi enerji kaynaklarının önemi artıyor. Bu da sömürgeciliği hızlandırıyor. İşçi sınıfının ortaya çıkmasıyla işçi haklarını korumak için sendikalar kuruluyor. Söyledim zaten. İnsan ve hayvan gücüne duyulan ihtiyaç azalıyor. Bir daha söylüyorum. Makine gücüne geçiş yapılıyor. Bu da seri üretimin başlangıcıdır zaten. Önemli olan bu alt taraftır arkadaşlar. Şimdi sanayi inkılabı ile birlikte sanayisi gelişen devletler için ham madde ve pazar sorunu olmak üzere iki sorun çıkıyor. Sanayide hangi yakıtı kullanacağım? Ham madde sorunu. Ürettiğimi kime satacağım? Pazar sorunu. Bu ihtiyaç hangi kavramı ortaya çıkartıyor arkadaşlar? Sömürgeciliği ortaya çıkartıyor. Sömürgecilik nedir? Sömürgecilik dedik, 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 dedik. Artık bir açıklayalım biz bunu. Arkadaşlar sömürgecilik bir devletin başka bir devleti ya da milleti egemenliği altına alarak ekonomik ve siyasi çıkar sağlamasıdır. Ama daha çok ekonomik.
Şimdi sen güçlüsün. Sınıfta cılız biri var. Tabii siz böyle bir şey yapmayın. Ben böyle bir şey demiyorum. Sadece örnek veriyorum. Cılız, güçsüz böyle efendi bir çocuk var. Kişiliği öyle, karakteri öyle. Her sabah tost alıyor. Senin paran yok, sen tost alamıyorsun. O sabah her sabah gidip ona çöküyorsun. Diyorsun ki o tostun yarısını bana ver. Yarısını diyorsun ama bir kırtligini böyle veriyorsun ona. Geri kalanını kendin yiyorsun. İşte bu sömürgeciliktir. Sürekli arkadaşın silgisini kullanıyorsun. Sen kendin silgi almıyorsun. Bu sömürgeciliktir. Sömürmeyin birbirinizi arkadaşlar. Kötü bir kavram. Arkadaşlar sanayi inkılabının ortaya çıkardığı değişimlere Osmanlı Devleti Avrupa'da yaşanan birçok gelişmeye olduğu gibi ayak uyduramıyor. Osmanlı Devleti 19. yüzyılın ortalarından itibaren Avrupalı devletlerin istilasına uğruyor. Yani üretilen ürünler kapitülasyonların da etkisiyle Osmanlı piyasasına giriyor. Osmanlı piyasası alt üst oluyor. Osmanlı dışarıdan işlenmiş ürün dışarıya ham madde satan bir ülke haline geldiği için ekonomi bozuluyor ve Osmanlı Devleti'nin çöküşü hızlanıyor. Ham madde kaynağımız da bol. Bizi böyle ne yapıyorlar? Hedef tahtasına koyuyorlar. Bizi sömürmeye çalışıyorlar. Ham madde kaynaklarımız bol olduğu için.